Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Farming Simulator. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz ve gördüğünüz gibi webcam oldu, kuruldu yani. Çok garip lan böyle kameraya karşı konuşmak, bayağı da ilginç geldi. Her neyse arkadaşlar, suratımı ilk defa görüyorum ama şapka takacağım tabii ki de. Göstermek istemiyorum fazla. O da arka taraf biraz mutfakta olduğum için dağınık olabilir yani. Kendi odamda değilim şu anda. Her neyse arkadaşlar. Ee, size oyunu tanıtayım hemen hızlı hızlı. Farming Simulator arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çiftlik oyunu. Çiftlik oyunundan karşılığında nasıl bir şey? Ormancılık da yapabiliyorsun, çiftçilik de yapabiliyorsun veyahut da hayvancılık da yapabiliyorsun. Yani tüm üç tane şey var, genel kural var. Ben bunların hepsini yapacağım ama yavaş yavaş tabii, o kadar çok hızlı yapamayacağımıza göre. Ee, lütfen arkadaşlar bu serinin devamı için like atıp aşağıdaki abone ol ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, o zaman oyunumuza geçelim, hemen başlayalım. Şimdi kariyerler diyelim. Biz, ben bir tane şey açmıştım, Hull City Farm yine. Nedense Hull City Farm daha güzel oluyor öyle, bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, hemen bir girelim, devam edelim. Gördüğünüz gibi modlarımız, Türk İş parası falan. Ondan sonra böyle geçelim arkadaşlar buraları. <clears throat> Kanalımız bu arada iki bin beş yüz izlenme olmuş. Ee, sizlere çok teşekkür ederim. yirmi üç aboneye ulaşmışız. Neredeyse yarı, yüzün yarısına ulaşmışız yani. Çeyreğine ulaşmışız pardon. Her neyse hemen başlat diyelim. Şimdi bir bakalım. Sesim iyi geliyordur inşallah diyeceğim de sesi biraz kısmak lazım. Hava sesi biraz çok fazla geliyor. Şimdi araç sesi, hacim sesi, hacimi de kıs. Ortam sesini de kıs. Kaydet. Şimdi ayarlarımız böyle arkadaşlar. Döviz parası falan, Türk lirası modu yaptım, kurdum. Hull City Farm. Ve bu on beş dakikada gel-, tamam, gerçek zamanlı. Arkadaşlar mevsimsel büyümeye göre oynamayacağım. Mevsimsel büyümeye göre oynarsak sürüm yani hiç ilerleyemeyiz. O yüzden mevsimsel bölümü kapattık arkadaşlar. Ekin tahribatı açık. Periyodik zaman şu anda bizi çok engelleyeceği için onu da kapattım. Tarla taşı da çok ilginç bir şey. Oyunu da kapattım. Ama ilerleyen zamanlarda açacağım tabii ki de. Yabani ot da şu anda paramız fazla olmadığı için onu da kapattım. Ama kireçi kapatmadım. O kireç en azından oyunun biraz tadını verir. Şimdilik şurayı bir kapatalım şöyle. Tamamdır. Şimdi hemen bir haritamıza bakalım. Haritamızı göstereyim. Şöyle oyunu bir tanıtayım. Haritamız gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Hate, Hate Belleron. Hate Belleron. Hate ne alaka? Hate Belleron haritasındayız ve burada büyük ihtimalle çalışacağız. Ama öncelikle bir toprak alalım. Gerçek seriymiş gibi oynayacağız zaten bunu da. Şimdi iki tane toprak alacağız. Ama toprak almadan önce şey mi yapsak? Bak şimdi tarlalar, şu iki, iki tarlada da mısır var. Burada kanola var. Burada pancar var. Değil mi? Aynen. Şeker pancarı var. Burada da pamuk var. E bunları alamayacağım. Böyle şu üç bölgeyi alacağıma göre. Direkt şöyle satın al.
Ee, satın al. Şunu da satın alalım. Diyeceğim de paramız yetecek mi? on beş bin T L'miz, on beş milyon T L'miz kaldı ama oraya bakmayın yani, orası on beş bin T L, on beş milyon T L olsa bile o kadar şey yok yani. Her neyse devam edelim bakalım. Şimdilik aldık değil mi? Aynen. Şimdi burayı bir güzelce peyzaj yapalım hemen. Peyzajlayalım. Bu bölüm gördüğünüz gibi arkadaşlar çiftliğimizi oluşturmaya çalışacağız. Belki şuraları falan biçeriz tabii büyürlerse. Şimdi peyzaj modunda ne yapıyoruz? Peyzajda hemen şey yapalım. Bize ne lazım? Silo lazım. Şöyle. Şu tarafa doğru ufaktan bir tane silo yapalım. Yok, bu tarafa yapmamıza gerek yok aslında. Direkt böyle yapsak da olur. Bu kaçlık? beş yüzlük. beş yüzlük yap. Tamamdır. Şimdi on üç milyon T L'miz kaldı derken şey yapacağız. Silolardan en büyüklerinden yapsak. Dur bakalım. Niye dönmüyor? Heh. Olmaz. Küçük. Ha. Ufaklarından bir tane şöyle. Şuraya yapalım. Şöyle mi şöyle mi diyor. Hmm, bu taraf sıkışmasın abi. Bu tarafa doğru olsun. İki tane mi koysam acaba? Böyle böyle. Ama olmaz o zaman. Şimdilik bir tane yeter bize. Başkacığıma ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Çiftlik evimiz zaten burada. Üç tane tarlamız var. Heh, dur, samanlık. Silolara tekrar gel. Samanlık yapalım şuraya. Şöyle. Şöyle bir samanlık olsun burada. Tamamdır. Şimdi on iki buçuk milyon T L'miz kalmış. Hmm, bunları da ille şey yapmayacağız. Sera işlerine falan şimdilik girişmeyeceğiz. Ee, tamamdır. Evet, ekipmanlarımıza geçebiliriz artık, tamam. Şimdi çiftliğimizi oluşturduk. Çok güzel bir peyzajımızı yaptık. Yani şimdilik fakir işi olarak bunları yapacağız yani, bu kadar. Da şuraya da şey koyabilir miyiz ki acaba? Dur bakayım, modlardan vardı aslında. Kurduğum modlarda peyzaja gir bir. Dekorasyonda mıdır o? Burada olmaz. Heh, burada. Diyeceğim de bu, bu ne? Ha, böyle böyle. Olur mu güzel? Deneyelim mi? Olmaz olmaz olmaz. Kaldır kaldır kaldır. Çok kötü görünüşü var. Şimdilik o zaman buraya bir tane Oo, çok büyük. Şundan koyalım. Şöyle şuraya. Bakalım. Oldu. Çok güzel oldu. Bakalım bir. Hmm. Tamamdır. Şimdi geldik ekipman almaya. Biçer döver alalım ilk öncelikle. Şimdi şöyle New Holland alalım. Turkish. Genelde Türklerin kullandığı bir marka. Daha niye yüklenmedi daha böyle? Şimdi bakalım şöyle. Hmm. Tamam, direkt satın al. üç milyon bilmem kaçmış, biraz pahalıymış ama yapacak bir şey yok. Aslında buradan bakalım. Buradan bir şey alalım ya, aynen. Şimdi bekle, hangisi daha güçlü? üç yüz kırk altı beygir. Ee, bir tane bundan alalım. bir milyon yedi yüzmüş burada. Motor tekerlek hiç bakmıyorum. Direkt buradan alıyorum bunu. Evet. Şimdi başka bunu buradan alalım mı? Kaç? yirmi iki ile otuz altı küp arasındaymış. Eksi elli bir diyor. Abi bence çok iyi bir şey. Alalım bunu da. Bunu da al. Tamam. Ay niye çıkıyor buradan bu ya? Şimdi bunu aldık. Ee, kesici, mısır kesicileri almamız lazım. Mısır kesici ağzıma takıldı. Şundan alalım. Şunu bir mod kurmuştum. Daha hızlı biçiyor. Yani boşuna zaman kaybetmiyoruz. Burada tamam. Şimdiki kaç paramız var bizim? Bir tane traktör aldık. Bir tane biçer döver aldık. Şey aldık. Ramork aldık. Ee, şimdi de bir ekim makinesiyle biçim makinesi de ekim makinesiyle sürme makinesi alalım. Bir bir sürmelere bakalım. Bir pulluklar var, diskarmalar var. Dip kazanlar olmaz. Pulluklar böyle üç yüz kırk alalım. üç yüz yetmiş beş, üç yüz. Şu olur. Öyle bir alalım şundan da. Şimdi bir de ekici aldık mı? Mibzer. <clears throat> iki milyon diyor. Bundan alacağız mecbur.
Meselesini, fakat bu yeterli değil diyor H D P. E, bir yandan artık susun diyor.
Ay dur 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 dur.
İYİ Parti asla Muhafazakar seçmeni ikna edemiyoruz diyor.
Bundan bir tane daha alabiliyor mu? Alamıyorum. on kilometre, on iki kilometre.
İYİ Parti deneyimlerinizle bir özetleyebilir misiniz?
Yanlışlık yaptık. Dur dur, sat şunu.
Aslında ne oluyor?
Onda da belki yanlışlık yaptık.
Bir tartışma devam eder.
Pulluk. Umarım yanlışlık yapmamışımdır ya. Para boşuna gidiyor. Yarı parası. Mibzere gir bir.
Buradan bir çıkarım yapacak
yirmi beş kilometre hız aynen. Zarara girdik şu anda. Şu anda zarara girdik. Tamam. Araçlarımıza bakalım gelmiş. Oy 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 durdu bakalım kasmasın. Şöyle bir bakalım. Kasma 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 kasma. Ha. Şöyle bir ekran görüntüsü almak istiyorum da. Ama nasıl yapacağız? Bende bir tane mod var. Gerçi bilgisayar sıfırlandı ki ya. Dur bakalım. Şunları nereden kapatıyorduk biz? Fotoğraf çekmek için bir şey yapıyorduk ama fotoğraf modu yok mu bunda ya? E T S'deki gibi. Fotoğraf, fotoğraf modu, fotoğraf modu. Yok. Şöyle alalım S S'imizi. <clears throat> Bir tane S S alalım. Tamamdır. Şimdilik. Artık şunu şeyden kapatırız. Her neyse şimdi bakalım bir. Tamamdır. Binelim aracımıza. Şöyle bak çok güzel parlıyor. Güneş detayları falan çok güzel. Oyunun grafiği çok. Lan buna binmeyeceğiz dur. Ya da buna bin. Çalıştır motoru abi. Bak bak detaya bak. Şurada şey var ya, kontak var ya bak. Şimdi hemen bir gidelim şöyle çalıştır. Al remorku aynen. Şöyle kestirmeden gidelim hemen. Sen de o sırada şey yaparken lütfen like at, abone ol, bildirimleri açmayı unutma arkadaşım. Bizi sevindirirsin. Şimdi bakalım. Sağa sol anam araba geliyor. Dur lan. Oo, oo nereye gidiyorsun la? Hey. Nereye gidiyor la? Ee, bakalım şöyle. Nereye bırakalım bunu? Şöyle şurada dursun ya. Dur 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 dur. Hoppa. Seninle biraz git gel yapacağız biz mecbur. İçten biraz kasıyor mu? Oyun biraz kasıyor, takılıyor. Ve hatta oyunu ilk defa açtığım için mi böyle oldu? Kasılıyor gibi böyle oyun arada takılıyor.
üç Şubat'tan sonra da cevap veremezsiniz. Beraber
Tak şunu hemen. Hoppa, bunu da getirelim. Bunu çekecek mi lan? Harbi bunu çeker mi? İnşallah çeker. Su içiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu nereye bırakalım? <clears throat> Şöyle. Bu işlerde iyi değilim ama inşallah. Şimdi simetri artısası olanlar vardır bir de. Anam anam anam, çok çıkma. Çok gidiyor ya. He, hadi hadi hadi, çok gitme gitme gitme. Tamam. Oh mis. Hemen hızlı bir şekilde diğerlerini de alalım. Oyun yalnız çok güzel ha. Ama sistem iyi istemesi lazım. Sistem gereksinimi çok yüksek. Ha, yüksek dedim yani. Ortanın biraz daha yükseği. Hani düşük, en düşük, orta, ortanın biraz daha yükseği olur ya. Ha, o işte. Şimdi şunu da şöyle
Alanımızı, gerekse dört yüz altmış iki bin kilometre karelik mavi vatanımızı
alalım hemen hızlı bir şekilde bunu da getirelim.
bizim tarif edemediğimiz bütün koyun konuk alanlarımızı saldırılara karşı tutmak, her türlü saldırılara korumak, saldırılara karşı korumak için görevde olan
Dediğim gibi bu video giriş bölgesi oldu. Yani çiftliğimizi kurmak. Ama diğer videolarda, yani bu serinin diğer devamlarında çiftlikle işlerinde ilgili şey yapacağız yani. Söyleyemedim.
ve devamında
Şunu da şöyle yanına bırakalım.
Aslında
Çok gitme, çok gitme. Çok gidiyorsun ama ya. Bu da tamam. Orada başka bir şey kalmış mıydı? Kalmamıştı. Bunlarla daha işim olmadığına göre bunu da koyalım oraya.
Ağaçtan inelim hemen. Oh mis gibi. Oldu Allah. Bu abimizi de alalım hemen. Önümü göremiyorum. <laughs> Hmm. Tamamdır. Şimdi bunu nereye koyacağız? Oğlum takılıyor lan. Bunu da bence şuraya koyalım. Şimdilik burada böyle dursun bu da. Evet. Bunların büyümesine daha çok var arkadaşlar. O yüzden bu videoyu bugünlük burada sonlandıralım. Bu seri de her gün her gün gelmeye devam edecek. Artık büyük ihtimalle şey yapacağız arkadaşlar. Ee, nasıl desem şimdi? Bir günde iki video atmaya çalışacağım. Atabilirsem tabii. İnşallah atarım. <laughs> İnternet hızım yavaş ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi başka bir yapacağımız bir şey kaldı mı? Kaldı. Şuradan bir gardırop, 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 gardıroba girecektik. Yanlış yere girdik. Bir kıyafetlerimizi bir şey yapalım bir hiç hazırlanmadık. Hiç şöyle böyle girdik. Şuna bak ya. Bir ayarlama çekelim hemen. Ee, şöyle bir saç tipim olsun. Güzel oldu. Adamın tipi de şöyle bir kumral, biraz karaya yakın olsun. Benim surat da öyle çünkü. Sakal şöyle bir sakal olsun ya. Ama nasıl bir sakal olsun? Şöyle şey sakallarından oldu. Aynen ya, tam oldu böyle. Çok iyi oldu. Bıyık. Bıyığa gerek yok. Bıyık ol ya da olsun lan. Sakala bıyık yakışır. Şu aracıma nasıl bir şey giydirelim bu arada? Biz kendimiz giydirelim. Bak, bu sana yakışır abi. Ya da dur bakalım. Ya.
Bu uygulamayı, bu mevzuatı da beş yılın
Bu daha çok yakıştı. <laughs> Bunu giydirelim. Altına da güzelce. Bu ne lan, tight mı bu ama?
yürürlüğe koyduk bir Haziran.
<laughs> Altına da güzel bir pantolon.
Ülkemizin şu anda on altı on yedi yıldır bir tarım sigortacılığı alanında
Ne olur? Bu olmaz. Bu da olmaz. Abi bu olur bak.
artık onu da o kadar çok kapsamını
Değişik bir şey dinliyoruz ama. Şimdi bir de çizme giydirelim abi. Ya çizgi giyme giyme ya.
yeni
Şöyle spor ayakkabı türü bir şeyler. Aynen bundan giy.
daha da genişleterek uygulayacağımız gelir koruma poliçesi.
Şöyle bir şapka tak.
Ve bu poliçeyi de biz sigorta uygulaması olarak
Eldiven giymene gerek yok. Gözlüklerden de şöyle bir gözlük tak abi, koruyucu gözlük olarak.
mevzuatımıza
Tamamdır.
koruyanın
Onayla diyelim.
uygulaması
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kapanış yapalım bir yerde. Evet.
uygulayacağız.
Şurası uygun mu? <laughs>
Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de
Dur bakalım, kapanışı burada yapak. Hadi bak. Neyse. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atıp, eğer ki videomu beğendiyseniz tabi like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sağda ve solda çıkan veya aşağıda çıkan, eee, videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.